Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya, 2 yemek kaşığı limon suyu, bir tane limonun kabuğu, bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı haşhaş, 100 gram margarin, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı pudra şekeri, alabildiğine unum var. Oda sıcaklığında beklemiş margarinimi önce kabıma alıyorum. Bir tane yumurtayı ekliyorum. Şekerli vanilyamı ekledim. Pudra şekerimi ekliyorum. Limon suyum vardı. 2 yemek kaşığı onu ekledim. Ve iyice karıştırıyorum. Biraz malzemelerim elimle iyice parçalıyorum. Yine diğer malzemelerini aşama aşama içerisine koyacağım. Şimdi limon kabuğu rendemi içerisine koydum. Rendenin kalın yerine rendeledim. Haşhaşımı ilave ettim. Çok güzel bir tarif oluyor. Piştiği zaman da çok lezzetli oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi nişastamı ilave ettim. Nişastamla birlikte de iyice yoğuruyorum. Etrafını toparlaya toparlaya. Siz de aynı şekilde yapın. Şimdi kabartma tozumu ve biraz da unumu ekleyeceğim eleyerek. İçerisine pudra şekeri ve nişasta koyduğum için çok fazla un koymuyorum. İyice karıştırın. Bu tarifimi yerken ağzınıza limon aroması geliyor. Limon lezzeti geliyor. Harika oluyor. İyice yoğurdum. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Biraz daha yoğurmak istiyorum. Şöyle kıvamını da size göstereceğim şimdi. Nasıl olduğunu, hiç ele yapışmıyor. Şimdi elimde ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum elimle. Şöyle elimle bastırıyorum yuvarladıktan sonra.
Hepsini bu şekilde yapacağım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime koyuyorum. Siz de önce avucunuzda yuvarlayın. Sonra da iki avucunuzun arasında bastırabilirsiniz. Şimdi pudra şekerime limon sıkıyorum biraz. Pudra şekeri ve limonu iyice karıştırıyorum. İyice birbirine karıştırdım. Biraz daha limon suyu ekledim. Az gitti limon suyu. 180 derecelik fırında kurabiyelerim 25 dakika kadar pişti. Çıkarttım. Limon suyu ve pudra şekeri eritmiştim. Onları kurabiyeler daha sıcakken hemen fırça yardımıyla üstlerine sürüyorum. Soğudukları zaman kıtır kıtır oluyor. Çok güzel bir lezzet ve tat veriyor. Tavsiye ederim sizin de böyle yapmanızı. Bakın hepsinin üstüne tek tek sürüyorum. Yumurta sürer gibi. Kıvamını da görüyorsunuz. Çok güzel piştiler. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.